Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Leyla yok, Yüksel'in kanalına hoş geldiniz.
Hey.
Leyla'yı kaybettik.
<laughs> Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Annem gelene kadar babamın kanal yalnız artık. Yani biz varık da eş olaraktan yalnız demek istiyorum.
He.
Bugün iftar menümüzde neler var? Şöyle düdüklü tenceremi çıkarttım. Dipfrizimizden de e, kurban etimizden kalan son etimiz olsa gerek. Çünkü başka göremedim. Ciğer neydim sandım.
He.
Herhalde doğramışsık koymuşsuk diye baktım. O da etmiş Allah'tan ki. Doğramışsık şöyle yazın. İlk ablamın eline doğradıydık.
He.
E, kurban etini getirdiğimizde bunu böyle süzgecimize koydum. Bunu şöyle koyacağım. Hı. Bu biraz bunun içinde suyunu çekecek. Suyunu çekene kadar ben de diğer malzemelerimizi doğrayacağım. Ondan sonra bu kavurma yemeği olacak bize. Her gün farklı bir şey pişirmeye çalışıyorum ama insan da bazen ne pişireceğim düşüncesi yoruyor.
Vallahi ben şeyi aramam fazla gitmeyeceğim.
He, yenmiyor gerçi.
Bana, bana, he.
Baksana yaptıklarını da hep yanında duruyor da yine de hani niyetliyken değişik değişik olsun diye. Şöyle bunu kapatacağım.
Bana salatayla cacık olsa yeter.
He, salata da yapacağım. Ne oğlum?
Yoğurdumuz da bitmiştir. Dünya cansı çaldı. Bugün Yüksel de seviyor cacığı.
Bunu koydum. Bu biraz suyunu çeksin, mühürlensin içinde. Şöyle sütlaç yaptım bugün. dört kilo sütten sütlaçlarımız. Güzel oldu ama biraz sütü fazla olmuş herhalde.
Olsun, pek de koyu olduğunda hiç şey olmuyor.
He.
O zaman da şöyle şey gibi oluyor.
Bir de ayran cacı yapacağım. Bir de salata, bir de pilav inşallah.
Aman. Allah ne verirse Allah veriyor yani Ramazan'da benim.
Şu mendili de aynı makineye atayım. He, vallahi bereketli oluyor arkadaşlar. Düşünüyor insan ne yapacağım diye, mutfağa girince türlü türlü yemek çıkıyor. Rabbim veriyor işte bereketini. <laughs> Şimdi ben bir şey dolaptan mı çıkarsam ki domates biber acaba? Yoksa kendim mi şeyden mi doğrasam ki? Evdeyle mi doğrasam?
Var mı yok muydu? Yarın pazar arırsın doğru evde.
He, biberleri doğray.
Yarın pazar ya.
Gerçi biber de fazla kalmadı. Do şey yaptım ya, salata neydi? Getirdim.
Yarın arıp yok. Bugün kimi diye? Bugün pazarda şey marul yirmi beş lira olmuş diyorlar.
Abo. Ne oğlum? Ben bir tane tane ekmek sordum. Bugün pazara gittim. O iki kıyafetimizi değiştirelim diye. yirmi beş lira diyor. Ben de çok pahalı dedim. Normalde bakkalda yirmi lira dedim.
Ne?
Tane ekmek var ya ona.
He.
Bakkalda yirmi lira diyorum, bizimki gibi mi oluyor abla diyor. Hepsi de aynı. Baktım aynı şey gibi, çörek gibi.
Allah Allah.
Bir şey yok yani. Ama işte pahalı da satıyorlar valla. Ne oğlum? Ne diyor ki? Anne diyor. Soğan doğrayacağım. Domates, biber.
Biraz önce de daha yeni Elmas'la konuştum.
Burada da soğanımız var.
İbrahim eve uyuyormuş.
He.
İyi dedi.
İbrahim iyi arkadaşlar çok şükür. Yemeğini yiyor, karnını doyuruyor. O bile bir şey yani çocuk için.
Kulağı, kulağı ağrıyor diyor ya, dün götürmüşler kulak doktoruna.
He.
İyi ki demiş getirmişsiniz demiş.
Neymiş ki kulağında?
Kulağına vallahi getirmezseniz şey kalır da bilir, kalabilir demiş.
He.
İlken getirmişsiniz dedi.
O işte romatizma oraya vurduydu yar. Dediler diye her yerine vurdu diye.
Bilmiyorum. He.
He. Vallahi Allah'ım esirgedi yine de.
İyiymiş yemeğini bugün sabahın aradığımda biraz acizleniyordu, acıktım diye.
Verilmiş sadakalar varmış.
Ne Yüksel?
Ne ne? Bana ekmek getir diyor.
Allah Allah.
Ben de Ömer uyandı diyecek diye diyor.
Arkadaşlar Yüksel de ekmeğe düştü maşallah. Yiyor gayrı Yüksel.
Yiyor çok şükür. Sabah kahvaltılarını da yaptılar iki kardeş. Ömer yemiyor da. Ömer hiçbir şey yediremiyorum arkadaşlar. Ne pişirirsem pişiririm hiçbir şey yemiyor. Bir tane izleyicim de bana yazmış işte illa içinde bir bozar çıkacak ya. Sen ne pişiriyorsun da o çocuk ne yiyecek diye. Her şeyi pişiriyorum hiçbir şey yemiyor. <laughs>
Çocuğun gece yese süt çorba da içer.
Vallahi ben süt mesela inek sağıyor içse süt içer onu içmiyor.
İşte dün
Çorba yapıyorum içmiyor.
o gün benim çektiğim video, videoda, dün eve gün çektiğim videoda bir tanesi yazmış Cansu, onların karnını önceden doyur, seni sana ekmek yedirmiyorlar diye.
Yemiyorlar arkadaşlar.
Yemiyor, yemiyor.
Keşke yeseler vallahi ben onlara Yüksel elin, e, Ömer eliyle bir şeyler yemek istiyor diye ben ona köfte yaptım geçenlerde. Acısız şeysiz öyle kıymayla birazcık şey yaptım pişirdim. Abi ağzına alsa aldığını geri tükürdü.
Cansu onların nazına oynar arkadaşlar, siz görmüyorsunuz.
Nazın oynuyor da yok.
Mesela siz onu video çekerken görüyorsunuz da mesela Yüksel ne istese yapar.
He. Aynen.
Makarna istese,
He, bizim hayatımız sadece on dakikalık videodan ibaret değil. Onu demek istedim yani. O izleyicimiz de öyle yazmış.
patates kızartırsa patates kızartır, istediğini yapar.
Eyvallah.
İşte sofrada çocuğu olduğundan şey diyorlar, yemiyorlar.
He, yemiyorlar yok. Benim çocuklarım da öyle.
Yüksel hiç yemiyordu. Şimdi yine yiyor gayrı.
He, Yüksel biraz daha iyi çok şükür de Ömer yemiyor.
He.
O da artık diş mi çıkaracak yoksa şu sırtındaki şeylerden dolayı mı böyle oldu anlamadım onu da ama. Yiyordu önceden bir tabak çorbayı.
Sırtındaki geçti değil mi?
Biri geçti, kutmusu geçti de termiyesi duruyor daha.
Ha, bir de şeye götürsek onu sofralara.
He, şey gelecek diye bekliyor ya o Narkoyun'daki abi. Perşembe gelirim ben dediydi. Dur bakalım yarın gelirse.
Ha.
Bir de doktora götüreceğim arkadaşlar. Hep yazmışsınız. Ee, o çocuğu bir de doktora götür diye.
He, bir de götürün onu. Geliyorum Yüksel, geliyorum sana ekmek getireyim.
Geliyor annem geliyor. Tamam. <laughs> Bana ekmek getir diyor.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Benim Yüksel'e bir ekmek götüreyim.
Aynen videomuzun devamında görüşelim. Buradan rendeyi bir alsam.
Evet değerli dostlar. Biz Ömer'le oynayan Cansu yemeğe koymuş.
He, yemeğimizi koydum.
Cacığı da yapmış orada. Cacık mı o da?
Hı hı, ayran cacığımız.
Ayran cacığını ben en çok seviyorum. Yüksel de çok seviyor bunu.
He, güzel oluyor. Bir de sahurda neydim de içiyor biz arkadaşlar kalınca.
He.
Ondan sonra da güzel gidiyor. Babam diyor. Bunda böyle şey domatesimiz az kalmışmış. Bir tabaklık salata yaptım. Marulumuz da azmışmış. üç dört tane kalmışmış.
Yani
Ondan sonra he, yarın perşembe. <coughs> Ne oğlum?
Çıktığımızda burada duruyor. Akşam ben biraz yedim. Cansu ayıtla dedi.
He. Onu bir zor ayıtladım.
Şimdi,
Saat bayağı on ikiye kadar sürdü o gün.
şimdi elmasın eline bir geçse bu elmasın ilk ay.
He. Ablam bile de kocasına giderken salsam yer de.
Buradaymış hocası.
He, orana gideceğiz haberi de göndersek olur aslında ama.
Ee, giderken sistek de sarsacağım.
He. İşte şey der bu yarın dürüşür burada değil. O da seviyor. Orada ekmeği dürülsün. İsterse yufka da sulayıp götürsün kocasını.
Bir sorun var mı da?
He.
O zaman gidersin.
Salatamız da hazır. Daha ezanımız da var herhalde mi?
Var daha.
Ne kadar var ki?
Daha bir saat, bir saat yirmi yirmi beş dakika var herhalde.
Gel. Ha iyi. Salatamızın tuzunu şişesine atmadığımız sürece bir şey olmuyor. Bu böyle durabilir o yüzden.
He, soğan olmayınca sat, soğan olmayınca sarsmaz he.
Gözüme de güneş vurdu. He. Şimdi bir pirinç pilavım kaldı işte. Çorbamız zaten var, dünkü çorbamız. Ee, şey yapmıştım. Erişteli çorba yapmıştım dün.
Onu da severim ben.
He. Ondan üç dört tabaklık daha çıkar herhalde.
Yüksel de bugün ekmeğe doymadı maşallah arkadaşlar. Ona bir maşallah <laughs> Yüksel'e üç sefer şey yedirdim.
Yüksel yiyor böyle maşallah. Hiç yaptığı iş değil diye. <laughs> Aa cız annem cız.
İki sefer salatalığına yedi.
Cız çiçeği.
O zaman görüşürük arkadaşlar.
Gel. E, soframızda mı görüşürük artık?
He he.
<coughs> Annem o cız. Mama.
Değerli dostlar, ezanımız
Yine okunuyor ezanı.
okundu mu? Okunacak mı? Bir telefon okunmuş.
Ezanımız okunmuş olması lazım.
He. Telefon konuşması vardı Hasan'ın.
Birinci bitirdi baba.
Allah'ıma bin kere şükürler olsun.
Bindiri.
Nimetlerine, verdiği nimetlerine. Bu Ramazan'da her şey tatlı gidiyor.
Estağfurullah. Elhamdülillah. Bugün de hazırladık, yaptık.
Yüksel de
Şöyle.
eline yeme, kaşına yiyeceğim.
Kaşka.
Annen getirmiş bak orada.
Kaşığımız var anne.
Ben de atabilirim.
Bunlar da şöyle sütlaçlarımız.
Herkes de böyle. Anne neden üç tane?
Ondan sonra koyacağız.
Ne mi? Şey ya, masa geniş ya, öyle koymayayım mı?
He, orada. Ne?
Böyle. Bunu da koy.
Anne neden üç tane getirdin?
Hadi Hasan gel.
Heh, tamam. Soframız hazır. Elhamdülillah Rabbim verdiği nimetlere bin şükür olsun. Bizim ezanımız neydi? Okundu.
Su katta bir içim Cansu.
Şöyle su katım he. Bugün ben de yandım vallahi, şu tandır ev taraflarını temizledim.
Dur Yüksel dokun. Dokun hadi oğlum.
O da toz ağzıma doldu.
Baba, baba, baba bugün burada otursan.
Niye lan?
Sana demiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gel Hasan.
Aman aman. <laughs> Ne kadar da doldurdum ya.
Ben içebilir miyim?
Oh, nasıl gidiyorsun da var ya.
Tabii ki.
Yalıyorum.
Normal içer misin anneciğim?
Ama
Şimdi nasıl dökeceğim bak. Dökülüyor.
dokunmuyor işte.
Döküyor.
O zaman görüşelim arkadaşlar.
He, ver babam.
Videomuzun devamında.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, kameracı bizim torun Yüksel. Beni video çekiyor. Orada Ömer, Ömer el sallıyor.
Sor bakalım Yüksel, bizi çekme, orayı çek.
Kamerayı bana tut, bana tut, bana tut.
<laughs> Sen orayı çek hadi. Yüksel babana biraz sorular sor bakalım hadi.
Lan bana tut, ev. Dur bak.
Ne olur?
Soru sorma, orayı çek, iyi çek.
Nereye çekiyorsun oğlum?
<laughs> İyi çek iyi. Ha, oraya bakalım.
Arkadaşlar Leyla Sultan gitti. Ben yalnız kaldım yine.
Özledin mi babaannemi de? Sor bakalım, orayı iyi çek, bakayım kamera bak.
Oğlum nereye çekiyor? O yan çekiyor.
Kaldır ha, tamam böyle. Sor bakalım babaannemi özledin mi de. Sor canım hadi, kameraman sen mi?
Yemeğimizi yapan var ya. Cansu yapıyor. Sağ olsun. Çeşit çeşit. Biz de orucumuzu tutuyor. İbadetimizi yapıyor.
Baba durdurayım mı?
Yok abi.
Çek canım. Bir sınma. Sen iyi kameramanlık yapamam daha. Sen daha büyümemişsin ya. <laughs> Abo. Gül gül. Öyle yapma ya. Öyle sinirli olunca hiç çıkma.
Sert durma canım.
Sert iyi olmuyor. Sana gülmek yakışıyor Yüksel. Yapma. Alçak.
Allah'ımın verdiği nimetine şükür olsun. Bugünlükte orucumuzu açtık. Karnımız doydu. Allah'ım Allah'ım olmayanlara da versin.
Beş gün mü oldu baba? Bugün beşinci gün. Beşinci gün mü bitti bugün?
Cumartesi günü işte. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba beş olmuş.
Beş oldu. Beşin
Daha kalmadı, ne kaldı? Şurada yirmi beş kaldı.
bağışlamak bitirmenin yarısıdır. Vallahi günler çabuk şey geçiyor arkadaşlar. Bir de yaz günü falan olmadığından fazla zor da olmuyor.
Çalışmadığımızdan bitmiyor.
<coughs>
Zorlanmıyor. Sabahın erkenden bir ahır vuruyor. Bir de akşamüstü vuruyor. Tamam.
Evet.
Yarın da Allah izin verirse gübre atacak. Yağmur yağmazsa yağış var diyorlar ama aslında bugün atacaktık. Hasan uğursuzum dedi.
Sen beni on bir gibi on iki gibi çağırsaydın giderdik.
Tam günüydü. Ben de sen iyi. Yattı onda yattım.
Değil mi?
He.
dokuzdu yattı. on bir gibi çağıracaksın, iki saat sonra giderdik on iki gibi ya.
Box burayı.
Saat ikide giderim.
Box box.
ikide gitsem bitiremezdim. O zaman bir daha üstünü başını batıracağım.
Box box.
He, yapma bırak da dursun Ömer.
Ahır gübre.
Ömer de ben tutuyorum arkadaşlar. Cansu da şu anda bulaşıkları falan yıkayacak. Buraları düzenleyecek. Yine kaldırdık sofrayı muru.
Vallahi torun, torun, ufak çocuk oldu mu ev var böyle gitmiyorlar arkadaşlar. Evi Cansu bir düzeltiyor, bir temizliyor, bir yapıyor.
Karıştırıyorlar arkadaşlar vallahi.
Yüksel durmuyor.
Ömer görmem annesine yemek yedirmedi vallahi bugün. Ben hinci tuttum da annesi öyle karnını doyurdu.
Ömercik de sofrayı kurduk. Ayağını sofranın üstüne çıktı hemen şeyi, masaya.
Ayranını dökeceğiz cacığını yedim.
He.
Tuttu.
Bu da çok hiperaktif. Durmuyor. Beni kucağına al diyor.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayan abone olsun.
Sağlıkla kalın.
Abone olun ücretsizdir. Beğeni atmayı unutmayalım.
Hepin, hepinize iyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar.
Kanalımızda kalın, hoşça kalın, dostça kalın.
Herkese hayırlı iftarlar. Allah'ım tuttuğunuz orucu kabul eylesin inşallah.
Hayırlı Ramazanlar.